Evet arkadaşlar, merhaba, size Shakespeare'ın Hamlet kitabını okuyacağım. Beşinci sahne. Surların başka bir yeri. Hayalet ve Hamlet girer. Hamlet. Nereye götürüyorsun beni? Konuş artık. Gitmem daha öteye. Dinle şimdi beni. Dinliyorum. Vaktim doluyor neredeyse. Dönmek üzereyim yine. İşkencem ateşlerinin küklü alevlerin içine. Var sana zavallı ruh. Acı bana. Can kulağıyla dinle yalnız. Sana bildireceğim gerçeği. Konuş. Hazırım dinlemeye. Ölç almaya da hazırım. Mışın dinleyince. Ne dedin? Ben babamın ruhuyum senin ve bir süre için. Mahkumun geceleri karanlıkta gezmeyem, gündüzleri ateşler içinde kalmayam, yanıp tükeninceye kadar tek istediğim günahlar, açıklasam yasak olmasaydı eğer, yaşadığım zindanın sırlarını, öyle şeyler anlatırdım ki sana, tek kelimesi aklını başından alır. Kaynayan kanını donduruverirdim. Gözlerin iki şaşkın yıldız gibi fırlardı yuvalarından. O bukle bukle saçların ayrılıp birbirinden diken diken kıllarına dönerdi. Ürkmüş bir yaban kirpisinin ama et ve kandan kulaklara duymak yok. Ruhlar dünyasının sırlarını dinle, dinle ama dinle. Sevgili babanı gerçekten sevdinse dinle. Ey Tanrı, alçakça, canavarca öldürmesinin öcünü al.